Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda karşınızda ZIGGY var. Gördüğünüz gibi. Aslında videoda almak isterdim ama bir anda Supercell Store'a girip almış bulundum. Oyuna baktığınız zaman karakteri burada 14 tane sandık alarak açabildiğinizi görüyorsunuz ücretsiz. Gerçi aynen direkt almak için, açmak için diyor. Ben bir an acaba kostüm için mi diye düşündüm de. Ama Supercell Store'a girdiğiniz zaman çok daha uygun bir fiyata hem altın hem enerjiyle birlikte alabiliyorsunuz bu karakteri. Biz de bugün bunu maxlayacağız ve karakteri aldık diye kutu açmamazlık yapmayacağız. Tabii ki kutu da açacağız. Buradan onluk hem de onlu kutu açacağız. Onu planlıyorum. Bakalım içinden neler gelecek. Karakteri inceleyeceğiz. Yavaştan videoya geçelim. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atıp karakterle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi karakteri ben açmış bulundum. Hızlı bir şekilde paramız var zaten. Maxlayalım bence direkt. Ya da maxlamayalım. Bence karakter böyle bir dursun. Biz önce kutu açılımımıza geçelim. Belki başka şeyler de çıkar. Onunla birlikte karakteri deneriz. Şöyle dükkana geleyim ben ufaktan. 10 tanesi 500 taş. Bakın 500 taş harcıyorum arkadaşlar. Bu kadar emek için, bu kadar masraf için bir like'ı bir aboneliği çok görmeyelim. Tamam, çok da uzatmadan şöyle bastım 500 taşa 10 tane. Bakalım içinden neler gelecek. İlkini açtım şöyle 17 yazdı. Yani bu ne demek oluyor? 1000 attı, 3 elmas attı. Aha parlıyor. Bakalım ne verecek? Kostüm verdi. Çok güzel. Kızıl Artı. Gayet güzel bir kostüm. Devam diyelim. Oha, bir kostüm daha verdi. Arka arkaya iki kostüm. Bir şey diyeceğim. Bu kostümler iyi bence. Devam dedim. 17 yazması normal miydi acaba? Yoksa çok mu şanslıydık bilmiyorum. Diğer kutularda göreceğiz artık. Ama karakterin kostümünden açabilirsek çok iyi olur. Mina geldiği zaman açmıştık hepsini. İlk sandık bu şekilde. İki tane kostüm açtık ve güzeldi bence kostümler. İkinciye geçtik. Bakalım kaç yazacak. Oh, 7 yazdı. Az önce 17 yazmıştı. O zaman bayağı şanslı açtık biz galiba onu. Yani bilemedim. 7 ile 17 arasında 10 basımlık fark var. Acaba en çok kaç geliyor bundan? Siz kaç aldınız en çok bundan? Belirtebilirsiniz açtıysanız. Yine 7 yazdı. Bir şey diyeceğim. 17 bence bayağı sağlam bir şey olmuş ya. Çünkü baksanıza 7 yazıyor iki kutudur ve hiçbir şey çıkmıyor. Bundan da 7 yazdı. Lan acaba oyunun en şanslı sandığını mı açtık ya? Ben bunu araştıracağım. Bugün geldiği için çok fazla videosunu çeken de yok. Geldiği gibi ben hemen elmasları aldım, çekmeye oturdum. Bundan da 9 yazdı. Yani 9'dan ne gelecek? Parlamayacak mı hiçbir şey? Aha, bir tane parlıyor. Ne verdi? Brock kostümü verdi ya. Ya buna üzülmedim. Brock kostümlerin hepsini toplamak istediğim için. Ama bize karakterin kostümünü ver ya. Elmasla almak istemiyorum yani. Ki büyük ihtimal almam da. Daha önemli şeylere lazım. 10 yazdı bundan.
Bakalım ondan parlayacak mı? Parladı. Ne geldi? Aha vallahi açtık kostümünü. Çok iyi. Büyücü ZIGGY. Hem de en almak istediğimi. Çünkü 200 taş bu kostümler. Süper oldu bu ya. Açmış olduk. Şöyle şimdi seç diyelim. Çok güzel bir rozetini de verdi. Bu oyuncu simgesini de istiyordum ya. Direkt koyacağım profilime. Çok güzel oldu bu. Bu kostümü açmamıza bayağı sevindim bu arada. Yalnız 17 beni hala gerçekten şok etti. Anlamadım. Bak yine 7 yazdı. En fazla 10 gördük. Bilmiyorum artık. İlk sandık bozuk muydu? Yani bakalım <laughs> diğerlerinden ne gelecek. Ben videoyu çektikten sonra başka kanallara da bakarım. Kimler kaç açmış diye. Bu arada yine 7 yazdı. 17 gören olmuş mu acaba? Bir kutuya daha geçelim. Kaç kutu açtık bilmiyorum. Yine 7 yazdı. Ya şeyi aldık ya, büyücü Ziggy'yi. Ben hani bir tık rahatladım yani. O hiç çıkmasaydı hiçbir tanesi bile kostümlerinin, o zaman bayağı bozulurdum. Ama az kaldığını düşünüyorum. 7 yazıp yazıp duruyor ya. 7 yazınca hiçbir şey vermiyor. Baksanıza bomboş. Bitirdik galiba. Aynen. Yani baktığınız zaman çok bir şey aldık mı? Sanki çok da bir şey alamadık gibi ya. Neyse. En azından kostümü aldık ama. Bence bu kostüm çok güzel çünkü. Gelin şöyle yavaştan karakteri de maxlayalım. Şöyle zaten 18.000 altın, 17.000 küsür enerji var. Her türlü yetecektir. Her şeyini de alırız. Şöyle hızlı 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 maksimum levele getirdim. Kaç paramız kaldı? Para 10.000 kalmış. Gayet her şeye de yeter. Şimdi önce gelelim şöyle. Şuradan benim her <laughs> zaman aldığım canı az karakterlere. Gerçi bunun canı az mı bilmiyorum da büyücü olduğu için dedim. Hemen şöyle bir tane kalkan gadget'ı. İkincisine dur, bu değil. Heh. İkincisine ne almalıyız? Bence aksesuar bekleme süresi. Şimdi aksesuarlarını göstereceğim size. Bence bunu alalım. Çünkü aksesuarları güçlü bayağı. Şimdi ilk defa bir karakterde iki aksesuar da hoşuma gitti. Hangisini alacağıma karar veremedim. Bunu okuyun. Yani en yakındaki seçtiğiniz karaktere sürekli yıldırım atıyor. Siz seçmiyorsunuz hatta. O otomatik seçiyor. 5 saniye boyunca 5 tane yıldırım atıyor yani. Bence bayağı iyi bir şey bu birini darlarken. Ama şöyle de bir şey var. Bu da ışınlanmanızı sağlıyor. Yani bilemedim. İkisi de 13 saniye. Ben sanırım ilk başta ışınlananı alacağım. Yani ışınlanmak bence bayağı önemli ya. Hani duvar arkasıdır, bir yerden kaçmaktır filan. Bir de hani yakıncı değiliz ya. Bence ışınlanmak ya. Biz bir ışınlanmayı alalım. Olmadı diğerini de alırız. Yıldız güçlerine bakalım. Süperinden hasar gören savaşçılar 1 saniye boyunca %20 yavaşlar diyor. Ben bunun süperini denedim videodan önce. Şimdi birlikte de deneyeceğiz. Süperi böyle LoL oynuyor musunuz bilmiyorum. Ben sürekli LoL'den referans veriyorum da Victor'un ultisi gibi böyle alan açıyor, milleti takip ediyor, yıldırım çarpıyor. Ve kaçması zor. Yavaşlatırsa hiç kaçılmaz büyük ihtimalle. Güçlü gibi ama sadece süperinizle çalışıyor. Diğerine bakalım. Yıldırım saldırısı yapmak bir sonraki temel saldırısının hasarını %18 arttırır diyor. Yok ya, bence bu alınmalı. Biz bunu alalım.
Çünkü ultisi bayağı güçlü oluyor o zaman. Şimdi her şeyini almış olduk. Kostümünü de çıkardık zaten. Büyücü ZIGGY demiştim, en istediğim bu diye. Karakter oynamaya hazır. Aslında bu map'te uygun değil ama tabii ki de botlara karşı oynayacağız yani ilk maçlarda. Map dediğim de bu dalga formu. Şöyle ufaktan ilk maça geçelim. Karakteri biraz deneyelim birlikte özelliklerini. Şimdi ben hiç bakmadım desem yalan olur. Ben baktım videodan önce. Neymiş ne değilmiş bir göreyim diye. Şimdi mesela maça bağlandık şöyle. Çok da bot gelmiş gibi de gözükmüyor ha. Herkesin bir şeyi var. Biz sıfır kupa değil miyiz? Niye bot atmadı? Şöyle göstereyim size. Seçtiğiniz alana yıldırım atıyor. 1760 vuruyor yıldırımı. Bu arada kostüm çok güzelmiş ya. Ben düz halini denemiştim. Kostümün vuruş animasyonu falan bayağı iyi. De bize niye bot <laughs> gelmedi? Bu arada iki tane vurduk o Mendy'ye. Oha ne oluyor lan? Şöyle bir tane buna vurdum. Bu taraftan bu da bizi darlayacak. Kutu alamadık anasını satayım. Dur şöyle iki kutuya birden vurayım da. Otomatik vuruş animasyonu bayağı güzel kostümün. Gördüğünüz gibi böyle tepeden yıldırım atıyorsunuz. Seçtiğiniz her yere atıyor menzili dahilinde. Şöyle ağaca... Ha, ağaç bu tarafa gitmiş. Atsak dedim de. Aha çok güzel vurduk. Oynaması zor bir karakter bu arada. Çok kolay bir karakter değil. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi mesela bunu böyle attım. Aa niye ışınlan? Oha 10 saat sonra ışınlandı lan. Ne alaka? Niye hemen ışınlanmadı? Biz bir şeyi yanlış mı yaptık acaba? Tam yıldırımın düşmesi biraz geç de. Şöyle bir ulti daha atalım. He, ultinin gideceği yönü biz seçiyormuşuz. Ben basıyorum rastgele insanları takip ediyor sanmıştım. Tamam bir daha ışınlanmayı deneyelim. Ulan öldük ya. <laughs> Gerçekten sıfır kupada birinci olamadık. Hemen şöyle bir maça daha bağlandık. Bu sefer galiba geldi botlar. Şimdi ilk maçta şeyi çözdük. Düz vuruşu tamam. Şöyle yapıyorsunuz. Seçtiğiniz alana yıldırım atıyor. Ultisi de tamam. Maçın sonuna doğru ultiye tıklayarak atınca gördüm. Süperi diyeyim daha doğrusu. Ultisi demeyeyim. O da seçtiğiniz alana doğru gidiyor belli bir süre boyunca. Şimdi mesela bir dakika. Işınlanmak için ben bastım buraya. Ha, bayağı geç ışınlıyor ya. Siz ışınlanana kadar hasar yersiniz bayağı. Yani bunu çok dikkatli kullanmanız lazım. Çok da kullanışlı gelmedi bana, bilemedim. Sanki öbürü daha iyi mi o zaman? Ya çok hızlı ışınlansa çok mu güçlü olur diye düşünmüşler ama bak ultiyi attım böyle. Şimdi Nani'ye doğru gitti. Nani'yi aldık. Ultisi çok güçlü ya. Bence düz vuruşları da çok güçlü de işte tutturması çok zor. Şöyle şuna da ulti atalım. Karakter bayağı zevkli ama bayağı da zor. Söyleyeyim yani, öyle kolayca kasılabilecek bir karakter değil. Bence tek hesaplaşmada bunun işi zor. Çok dikkatli oynamanız lazım. Ama sanki çift hesaplaşmada çok güzel gider gibime geliyor. Birazdan, gerçi yok, bu videoda girmeyelim çift hesaplaşma hiç. Bu videoda karakteri tanıyalım. Ben kupa kasmak için iyice değerlendiririm hangisi daha iyi diye. Ona göre girerim ama sanki çiftte oynanır gibime geldi. Tekte zor kasarsınız bunu 1000 kupaya.
Ben diğer videoda zaten bundan bir sonraki video çok yüksek ihtimalle kupa kastığımız videosu olur Ziggy'nin. Şimdilik karakteri tanıtmış oldum size. Şöyle bence ana menüye dönebiliriz. Bir tane de rastgele gelmiş. Bundan da zaten hiçbir şey atmadı. Şimdi 20 kupa oldu tabii, o önemsiz. Buradan bu arada 10 kutu açtık. 4 kutu açınca bize ne, ücretsiz ne verecek? Ha, kostümünü mü verecek ücretsiz? Çünkü bak değişti buradaki. 4 kutu daha açtığımız zaman büyük ihtimal bu kostüm verecek bize. Karakter de var ya zaten bizde. Ama bunu buraya niye koymuşlar anlamadım. Kredi de verebilir. Neyse bir ara açarız 4 kutu daha. Çok da uzatmayayım. Bu video böyle oldu. Karakteri aldık, tanıttık, maxladık, her şeyine baktık. Bunu değiştireceğim büyük ihtimalle. Bir sonraki video görürsünüz zaten. Bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.